Must leave Iraq within 48 hours.
20 yıl önce bugün ABD Irak'ı işgal etti. Gerekçe Saddam'ın kimyasal silahlarıydı. Ancak ne işgalden önce ne de sonra o silahların izine rastlanmadı. Bu yalana sığınarak yapılan işgal on binlerce Iraklı'nın ölümüyle sonuçlandı. ABD Irak'a istikrar ve demokrasi getirecekti. Tüm dünya ABD demokrasisini Ebu Gureyb'de gördü. Ülkeye dayatılan istikrar ise 20 yıldır aynı, bölünmüş bir ülke ve kaos. ABD güçleri 2021'de ülkeden çekildi. Irak halkı ise ABD demokrasisinin bedelini ödemeye devam ediyor. Mezhebe dayalı siyasi sistem yozlaşmış ve işlemez halde.
Often unable to tell exactly where
Zengin petrol varlığına rağmen halk her geçen gün daha da yoksullaşıyor. Irak halkı 2019'dan beri ölü toprağını üzerinden atmaya çalışıyor.
Iraqis are still dealing with the consequences of that invasion
Ancak nefesleri şimdilik sonuca götürmeye yetmiyor.